Bakın, e, bakın arkadaşlar. Buradan böyle alıyoruz. Bakın buraya böyle katlıyoruz. Şurayı da şöyle. Şimdi arkadaşlar şurayı şöyle, diğer tarafı da şöyle yapıyoruz. Ve orta çıkıyor arkadaşlar. Evet. Yani arkadaşlar ikinci videoyu atmak zorunda kaldım çünkü e, neyse ben birleştirmeyi deneyeceğim videolara. Burayı da böyle yapıyoruz. Sonra burayı tekrardan açıyoruz. Böyle yapıyoruz. Buraları böyle yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın bir tanesini tam uca doğru böyle tam tam uca doğru böyle katlıyoruz arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, bakın tam buraları böyle katlıyoruz. Katlıyor, katlıyorduk arkadaşlar. Şimdi biz buraya da böyle açıyoruz. Sonra burayı da böyle açıyoruz. Sonra böyle işte oluyor. Gemimiz hazır. Ve arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Bu gemiyi biz nasıl e, biz bu gemiyi nasıl küçülteceğimizi de göstereceğim arkadaşlar. Bakın bu az önce böyleydi ya. Bakın tam altından tutuyoruz. Böyle yapıyoruz. Durun öyle değil de pardon. Tekrardan bakın buralardan böyle kapatıyoruz. Tekrardan kapatıyoruz. Kapanmıyor. Kapansana. Evet. Kapandı arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın buradan böyle tutuyoruz. Böyle. Sonra tekrardan buraya böyle kapatıyoruz. Arkasını da kapatıyoruz. Ve bu şekilde. Sonra biz buraya böyle katlıyoruz. Açıyoruz. Ve gördüğünüz gibi küçük gemimiz hazır arkadaşlar. Bakın. Burası yırtıldı ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok bizim için. Bayağı bir yer yırtıldı. Yırtılabilir arkadaşlar. Bazen yırtılmıyor, bazen yırtılıyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar gemimiz böyle oldu. Geri dönüştürmek istiyorsanız aynı, aynı şekilde buraya böyle kapatıyorsunuz.
Bakın direkt şöyle yapalım. Açıyoruz. Sonra tekrardan burayı böyle açıyoruz. İşte arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, diğer diğer origamilere geçelim. Ve şimdi arkadaşlar benim e, benim kendi öğretmenim göstermişti bunu, e, bu uçağı. Ben normalde bilmiyordum. Bakın. Nasıl tam hatırlamıyorum ama artık bildiğim kadarıyla. Galiba şöyle yapıyorduk. Biz burayı e, biz buraları katlıyoruz arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi biz bunu aşağı doğru böyle katlıyoruz. Böyle olacak arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bakın. Biz buraları böyle katlayacağız. Böyle. Bekleyin arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Bu da böyle oluyor ve sonra bunu biz böyle katlıyoruz. Hatta e, bunu e, benim öğretmenimin e, gösterdiğini ben ben unutmuşum. Ben, ben unutmuşum arkadaşlar. Neyse ki başka bir uçak. Bu benim kendi uçağım arkadaşlar. Yani kendi bulduğum bir uçak tak, e, uçak gösterimi. Kendim buldum yani. Ben birçok uçak buldum arkadaşlar. İsterseniz onları da göstereyim. İstiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, böyle böyle bir görüntüsü olacak arkadaşlar. Onu artık uçurabiliriz. Siz isterseniz buralardan falan katlayabilirsiniz ama ben katlamayacağım arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar son uçağımıza geçelim. Ee, uçak demeyeyim de pek böyle uçak gibi değil. Yani nasıl anlatayım? Ee, artık bulacağız arkadaşlar bir şeyler. Şimdi arkadaşlar son kağıdımızı alıyoruz. Son kağıdımızı böyle üstten katlıyoruz bu şekilde. Ve arkadaşlar bunu katladıktan sonra biz bunu tekrardan aşağı doğru böyle e, biz bunu tekrardan aşağı doğru indiriyoruz. Tamamdır arkadaşlar. E, sandalyem uçuyor az daha. Bunlar da böyle e, biz bunları da böyle aşağı doğru katlıyoruz. Tamamdır arkadaşlar, döndürüyoruz aşağı doğru. Şu şekilde. Sonra biz bunu aşağı doğru katlıyoruz. Arkadaşlar aşağı doğru katlayacağız yani. Bakın arkadaşlar biraz daha böyle tam böyle aşağı doğru değildir yani, biraz daha böyle e, tam yukarı doğru çıkması lazım. Aşağı doğru inmesi lazım. Tam böyle düz olmayacak yani. Biraz aşağı doğru inecek arkadaşlar. Evet, bu da bitti arkadaşlar. Kendinize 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 iyi bakın arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildirimleri de açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve son olarak bir şey göstereceğim arkadaşlar sizlere. İyi izleyin. Darararam. Bu kağıtları tabii de. Up girls in your game just la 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 la. Ve son olarak arkadaşlar kendinize iyi bakın ve bay bay.